Adım Ramadan. Ramadan Döş. Bizim sektör farklı bir sektör abi. Piyasada dünya kadar diyetisyen var. Ama ben asıl ihtiyacın başka bir şey olduğunu anladım. Esasında asıl ihtiyaç insanları diyete sokmak değil, diyetten çıkarmaktır. İşte bu yüzden ben yeni bir sektör yarattım. Ben diyet bozucuyum. Döş, Ramadan Döş. Ha, kendi isteğiyle diyete girenlere lafım yok. Ama zoruna diyete sokma işine çok karşıyım.
Bizim Sami bir müddettir ortada yok.
Bir meyhane arkadaşımız vardı, onu da aldılar elimizden.
Düğünü var. Anladık da tamam yani düğünün var, yoğunsun, hazırlığın vardır. Okey.
Marul, lahana ve brokoli ile beslenir.
Ararak kendini. Gidelim bir tost yiyelim. Yok, çıkamam.
Sadece yeşillik yedir ya gene.
Geçen gün gördüler kendini ağlayarak salataya adam. Günah be.
Kimsenin arkadaşımı bu kadar mutsuz etmeye hakkı yoktur.
Gece gündüz marulla brokoli. Kanaryan be bu adam.
Ha, kimisi de var özel olarak beni tutar. Arkadaşlarını diyetten çıkarayım diye. Öyle de.
Abi durum vahim.
Buyur kardeşim benim. Nedir?
Bizim bir arkadaş var.
Evet.
Evleniyor. Karı soktu bunu diyete.
Ben her vakayı kabul etmem. Bir kere ikna olmam lazım ki o adam zorunla diyet yapar. Sami'yi gördüğümde adam yürüyen tank. Anladım. Bu adam zorunla yapar. Bu adamın içinde diyet içinde yok. Adamın ruhu şişmanıyor. Neyi diyet yapacak?
Benim 15 Haziran'da düğünüm var. 15 Haziran'a kadar bir gün bile bozmayacak. Benim hayalimdeki damatlıyı giyecek. Beyaz güvercin olacak.
Bu konuda birçok tekniğimiz var. Kimisine ansız da habersiz evine paket yollarım. Dönercik, ciğercik, döşçük, köftecik. Allah! Bu çocuk en çok neyi sever?
Fırın kebabına ölür.
Şimdi düşün, fırın kebabı gelecek bu onun. Yiyeceksin. Yedikten sonra en sonu kalın keminciğinde iliciğin çekmeyeceksin. Kimisinin karnına ev yemeklerinden girerim. Patates köftesi, kuru fasulyecik. Aman Allah'ım. Kimisinin arabasının üstünde bırakırım. Tabii ki şimdi Sami vakasında çok ciddi bir engelle karşılaştık. Dervişe bizden önce eve yolladığımız bütün paketleri alır kor kenara. Ya sen ne demek ya? Sami'den önce çıkacaksın, paketi alırında saklayacaksın. Yani alır, benim ben yani yolladığım paketleri komşuya verir, komşu yesin. Sami de kokusunu çeker. Ya gör o komşusunu, domuz oldu be oğlum. Ha, dedim ki çok acayip bir vakka bu vakka. Paket işi olmayınca değişik işler yapmam lazım. Artık Dervişe'den gizlin adam adama markaj yapacağım. Sami nerede? Ben orada. Sami'nin ayak bastığı yere ben basacağım. Ne oldu Sami?
Ha sen nereden çıktın abi yine?
Ne oldu abim?
Ma ne nereden geldin?
Hayırdır? Spor yapan.
Ya bir spor yaparım ben.
Abi eridin, eridin gittin, Allah beni yaksın.
Yapma be abi. Abi yapma gözünü seveyim, diyet yaparım ben.
Al bak bak ısır.
Abi.
Isır be Sami. Isır. Ha, dervişe işteyken ben Sami'yi baktım günler geçtik sonra Sami'nin üzerinde baskılar da artmaya başladı. Tamam dedim. Ramadan farklı bir stratejiye girmen lazım. Gündemi değiştirelim ki akıl karıştıralım. Dervişe'ye bir mektup yazdım. Sevgili Dervişe, yakın zamanda evleneceğin adam Sami aslında seni aldatıyor. Eğer inanmıyorsan git kendi gözlerinden gör. Bugün öğlen saat 1'de Furnos Restorant'ta bir dost. Senin dervişe mektubu okuduktan sonra çığlığı bastı. Ne diyet kaldı? Tam da benim istediğim bir şey. Ne diyet kaldı ne bir şey. Ne yaptık? Diyeti gündemden düşürttük. Onur'la Garip de Sami'yi bir çareyi götürdüler evvelden. Senin Sami de böyle üç buklum olmuş. Kurbanlık kuzu gibi bekler. Olanlar oldu. Dervişe girdi içeri. Girdiği de ta Sami açsın da meram anlatsın. Furnos'un fırın kebabını yolladım sıcak sıcak masaya. Dervişe o yandan Onur'la Galip'i de görünce yumuşadı. Ha, baktı ki Samicik aldatmaz da aldatmaz da masada da fırın kebabı. Şimdi dervişe de diyet ister ama et de kuzu gibi yatır. <laughs> Kokmuş vurur. İşte masum bir Kıbrıslı Türk erkeğini de diyetten böyle kurtardım. Furnos'un fırın kebabını görünce ne diyet kaldı ne bir şey. Ben adamı diyetten çıkarırım. Diyete girecek olan diyetisyene gitsin. Diyeti bozmak isteyen Alo Döş Ramadan Döş'ü arasın. Ben buradayım.
Enfes fırın kebabı ve ev yemekleriyle Furnos Restoran, Ortaköy Lemar yolunda. Telefon 0533 888 42 24.